Maneviyata yöneldiniz, bir yaşantı şeklinizi değiştirdiniz. Bu benim bildiğim kadarıyla özel bilgi, e, e, askerlik döneminde e, sıkça bahsettiğiniz, belki de bu yüzden e, çok da sevgiyle bahsettiğiniz İbrahim Ulvi Yavuz. Sizin hayatınızda bu yönde bir katkısı olduğunu bildiğim için bunu biraz açmanızı istiyorum askerlik hayatında. Onunla arkadaşlığınızda biraz daha böyle manevi yaşantınız biraz daha genişledi bildiğim kadarıyla.
İbrahim, <clears throat>
Zaten hazır gittiniz, zaten bir şeylere inanmaya, maneviyata hazır askere gittiniz ama o da size çok büyük motivasyon e, sağladı.
ben askere giderken bende maneviyat çok fazla yoktu. Fakat dini bilgim vardı. Namaz abdesti başlamamıştım.
Evet.
Fakat İbrahim namazlı abdestliydi. Ben yazardım akşamları. Yazdıklarımı İbrahim e, daktiloya çekerdi. Şiir konuşurduk, roman konuşurduk. Ondan sonra askerden sonra buluşup neler yapacağımızı konuşurduk. Öyle bir arkadaşlığımız oluşmuştu askerde. Askerden geldikten sonra Afyon'da, işte, Afyon'da e, devlet dairesinde bir işe girmesine rağmen ben Ankara'da e, olduğum için mektuplaşıyorduk. Diyanet İşleri'nde kendisine yer bulup oradan Ankara'ya geldi ve Diyanet İşleri'nde göreve başladı. Bu şekilde Ankara'da da onunla yazarlık, şiir, şair, dergilere yazı yazma mesele şeyimizi yürüttük.
Kafanızda kitaplarınızın yayınlanacağına dair aslına bakarsanız bir hayaliniz var ama gerçekleşeceğine dair ümidiniz çok da böyle e, şey miydi? E, çok kuvvetli bir ümit var mıydı? E, yoksa böyle ya ben yaz, yazayım, bir gün inşallah Allah bana nasip eder gibi bir dua şeklinde bir e, şey miydi?
Çiçekler susayınca ve yanık buğdayları bitirdiğim halde hiçbir gazetede yer bulamamıştım.
Yani
Hekimoğlu'yla tanışacağım güne kadar. <clears throat> Ben o kitapları koltuğumun altında çok gazeteye götürdüm. Bakıp, e, meseleye bakıp birkaç sayfa okuduktan sonra yok dediler.
Kaç yıl, en az altı, altı yıl falan koltuğumun altında gezmişti o kitaplar. Hekimoğlu'yla tanıştıktan sonra artık sahasını buldu. Milli Gazete çıkınca da e, ikinci yerini buldu. Ve yayın hayatına o şekilde umutsuzluğu umuda çevirdik.
İbrahim Ulvi Yavuz e, dedi ki Hekimoğlu İsmail, yani Ömer OKÇU, asıl ismiyle Ömer OKÇU e, gelecek. O zaman çok popüler. Minyeli Abdullah e, çok büyük bir sükse yaptı, çok e, yankı uyandırdı okuyucular tarafından. Çok beğenildi. E, Hekimoğlu İsmail ismi çok büyük bir isim. Bir de e, yani Allah rahmet etsin, e, herkes tarafından, yani bilen çok iyi bilir onu. E, hizmet insanıydı. Yani bu özellikle kendisini kitap dünyasına, yayın dünyasına adamış bir insandı. E, çok kişiyi yetiştirdi, çok kişiye ön ayak oldu. E, bir yol arkadaşlığınız da oldu. Neler hissettiniz? Gençsiniz, kitaplarınız altı sene boyunca koltuğunuzun altında dolaşmışsınız, hiçbir yerde bir şey bulamamışsınız. Bir ümitle mi gittiniz oraya, o toplantıya, yoksa zaten böyle benim bildiğim, ben onu da yakinen biliyorum, gençliğinizde çok hareketliydiniz, çok sosyaldiniz, bir sürü etkinliğe katılıyordunuz, insanlarla hep beraber bir sohbet halkası çok çabuk oluşturabiliyordunuz. Aslında gündelik yaşamınızın içinde bir parçaydı sohbet halkası. Hemen oturup bir şey üzerine, ama boş sohbetler değil yani dolu dolu sohbetler yapabiliyordunuz. O neslin de bir özelliği belki ama oraya giderken neler hissettiniz? O yol hikayesini, yani buraya gideceğim ben, neler olacak? Yani böyle bir ümidiniz var mıydı? Yani orada beni tanır, beni e, işte bir şekilde ben kendimi belli ederim mi dediniz? Yoksa bir sohbete katılmak, e, popüler bir insanı veyahut da bu konuda ünlenmiş bir insanı, tanınan, tanınmış bir insanı görmeye mi gitmiştiniz o zaman?
Hem görmeye gittim hem de bir umutla gittim. <clears throat> E, iki tane yaz, yazıp bitirdiğim kitap vardı. Ben orada o yazar e, kitabı yayınlanmış. Ben de kendimi ona tanıtırsam bana yardımcı olur umudu vardı. Ki o umudumu boşa çıkarmadı. O sohbetten sonra ilk söyler söylemez ben de yazdım iki tane var dediğim an <clears throat> meseleyi şey yaptı, orada ısmarlaştı. Gidiyoruz dedi. Yolda bana kitaplar anlattırdı.
İslami dünyada da olsa, yani İslami çevrede de olsa çok sık rastlanır bir e, hikaye değil. E, birisinin, hele ki meşhur olmuş, sahasında isim yapmış birisinin bir başka isme destek olması, onu yetiştirmeye çalışması, onun arkasında durması. Hekimoğlu İsmail, Allah rahmet etsin, Ömer OKÇU böyle bir insandı. Kendisini yayın hayatına adamıştı. Gerek TÜRDAV zamanında, gerek Timaş zamanında insan kaynağı üretmeye, yazar üretmeye, edebiyatçı üretmeye, fikir adamı üretmeye e, çok e, Çaba sarf etti bu konuda. Sizin üzerinizde de anladığımız kadarıyla e, emekleri var. Anlattınız. Romanı çok beğendi ki çok sık rastlanır bir şey değil yine de bu. Bir e, yani romancı bir başka genç bir birisini karşısında genç, daha kitabı yayınlanmamış birisini karşısına alıp ben çok bunu beğendim, E, sen buna devam et demesi de çok sık rastlanır bir şey değil. Çok heyecanlandınız. Duygularınız o dönem e, nasıl oldu?
Kurgu güzel, konum güzel, fakat üsluba bakmam lazım dedi.
Evet.
İlk önce üsluba bakmam lazım dedi. Gönderdiğim zaman heyecanla okuduğunu söyledi. Ee, gece uyumadım ve o, o, okuyup bitirdim. Ondan sonra gazete tefrikaya başladım dedi.
Çiçekler Soyunca Yeni Asya'da tefrika edildi.
Evet.
İlk elinize aldınız, e, ilk bölümünü elinize aldınız. Neler hissettiniz o zaman? Yani Adnan Menderes şiiri
Daha yeni bir çocuğun dünya, <clears throat> çocuğun dünyaya gelmiş kadar seviniyorsun. Senin yazın ilk defa bir gazetede romanının tefrikası çıkıyor. Heyecanla okudum. Ondan sonra onu sakla, birkaç nüsha aldım. Yani bir tane gazete değil, üç beş tane aldım. Her gün o şekilde iki üç tane alıyordum. Yani tek almıyordum gazeteyi. O şekilde heyecanla devam ettim.
evet.
Zaten o yarıya geldiği zaman Yanık Buğdaylar şeyde devam ediyordu. Erbakan Hoca ile tanışmıştık.
Milli Gazete.
Tabii Milli Nizam'ın kuruluşundan beri tanıyordum Erbakan Hoca'yı.
Evet.
O kuruluşunda da vardım. Necip Fazıl gelmişti konuşmaya, e, Milli Nizam Partisi'nin. O tanışmadan sonra e, hocayı ziyareti hiç bırakmadım. Milli Selamet Partisi kurulduğunda da bizzat e, her hafta mutlaka ziyaretine gidiyordum ve özel edeb- edebiyat sohbeti yapıyordum.
Hayatınızın bir parçası da siyaset miydi o zamanlar?
Tabii umut, umutlar yeşerdi işte orada.
Yani siyasetle de, evet, siyasetle de ilgileniyordunuz.
Tabii. yetmiş yedide Tokat'tan adaydım Selamet Partisi'nden.
Siyasete de inanıyordunuz. Evet. Ee, sonra basılı kitap haline geldi. Yanık Buğdaylar dediniz. Yanık Buğdaylar basılı kitap haline geldi. İlmi Araştırmalar Yayın Evi. Yayın Evi. Ee, ve on bin, yirmi bin, tekrar on bin, tekrar yirmi bin çok büyük bir yankı uyandırdı. Ee, o zaman neler hissettiniz?
Ben devlet memuruydum o zaman. Yanık Buğdayların baskıda olduğunu biliyorum. Heyecanlıyım. Ne zaman çıkacak, kitap olduğunu ne zaman göreceğim. Ondan sonra kapağı yapıldı, kapağını falan. Bugünün teknolojisi yok. Görmüyorsun. Kapağını bile bilmiyorum. İstanbul'da hallediliyor bu. Ondan sonra ne zaman basılacak, ne zaman şey yapacak, dağıtılacak. Bir gün tam şeydeyim ben, <clears throat> benim memurlardan bir tanesi Geldi, Ahmet abi bir dakika dedi, çalıştığımız yerde. Koltuğun altından, ceketin arasından kitabın kapağını gösterdi. Yanık Buğdaylar Ahmed Günbay Yıldız, Ahmed Günbay, yıldızı yok. Devlet memuru olduğum için bir zarar gelir diye Yıldız soy ismini o zaman ilk baskıya koymamıştık.
Hı hı.
Bir baktım, heyecanlandım. Kaptım kitabı. Vallahi vermem, git Hacı Bayram'dan al dedi. Dedim ki gösterme kimseye. Kimseye gösterme dedim. O aldı, sakladı. Gittim hemen izin aldım. Hacı Bayram'dan kitabı aldım. Yanık Buğdayları. İki üç tane sakladım onu, saklayarak getirdim, paketleştim. Akşam evde, <clears throat> akşam olsun nasıl olsun. Evde bir bakıyorum, kitaba kapağına bakıyorum, içine bakıyorum, başlangıcına bakıyorum. Yani fevkalade bir sevinç.
Bir yazar için en e, doruk noktası se- sevincin.
Şimdi gazetedeki tefrikadan çok farklı kitabı eline almanız. İlk doğum.
Evet.
Yani çocuk kucağına alırsınız da nasıl seversiniz? Onu öyle seviyordum.
Tanınmaya başladınız, kitaplarınız çıktı ama mevcut bizim bildiğimiz, yani o zamana kadar bilinen roman, yani hikayelerden çok farklı bir hikaye anlatıyorsunuz. Anadolu insanını anlatıyorsunuz. Farklı karakterleriniz var. İyilik tanımınız farklı, kötülük tanımınız farklı. İyi hayat tanımınız farklı, kötü hayat tanımınız farklı. Mevcut e, romanlardan bahsediyorum. Aslına bakarsanız işte aydın dediğimiz tanımının tam karşısındasınız. Yani aydın tanımının, o zamanın aydın tanımının tam karşısındasınız. Yazar tanımının tam karşısında duruyorsunuz. Aslına bakarsanız. Bu nasıl bir duygu? Yani bu aynı zamanda da farklı çıktınız. Farklı çıktınız yani. Mevcut sisteme de bir yerde muhalefet yapıyorsunuz, bir yerde meydan okuyorsunuz. Yani sizin karşınızda tamamen.
Her yazarın kafasında bir dünya vardır. Ben yaşamak istediğim dünyayı yazdım kitaplarımda. Yaşamak istediğim dünyayı tasvir ettim. Köyde büyüdüğüm için köyü çok iyi biliyordum. Şehire geldim, şehri de güzel öğrendim. Hem şehir, şehirde yaşayanların hayat hikayelerini, hem köyde yaşayanların hayat hikayelerini bir nebze yaşamış olarak da yazdım. Acısını da, sefaletini de, her duygusunu yaşayarak yetiştim. Çok varlıklı bir ailenin çocuğu değildim. Çok dar evlerde, ben memur olduğum zaman kırk beş elli metrekarelik bir evde oturuyordum. Bir bodrum kattaydı. Misafirlerimi de orada kabul ederdim. Yani bu bana bir şey getirmiyordu. Yani ben yazarım, şöyle olmam lazım değil. Ben yazarım, nasıl yazmam gerekir onu düşünüyordum. Ve hayallerim o yöndeydi.
Yani binlerce insan olsun, o konferanslarda bile cebimde defter, kalemim vardı, küçük defterim vardı. O toplum, o kalabalık, o gürültü beni ilgilendirmezdi. Aklıma bir şey gelmişse yazardım. Akşamları e, gece yattığımızda o yorgun halimde birdenbire fırlayıp kalkarken e, eşim korkardı. Elimden tutardı, ne oldu? E, olacak oldu. Tutma elimden, aklımdaki gitti. Onu açardım şeyi, o aklımdakini yazardım, ondan sonra yatardım. Bir yazar aklına geldi, geleni ilk duygusuyla yazmazsa başarıya ulaşamaz. Gecesi gündüzü yoktur yazmanın. Gecenin hangi vaktinde, hangi yorgunluğuna denk gelir o ilham, onu bilemezsin. Fakat o zaman o kurguyu, o ilhamı vaktinde değerlendirirsen başarıya ulaşırsın.
Biraz da benim söylemek istediğim şu idi. Ee, bizim benim gençliğime de, benim çocukluğuma da denk geliyor e, aynı zamanda. E, hemen bir yaftalama olma ihtimali çok yüksekti ki oldu zaten. Hani gerici yazar. E, anlatabiliyor muyum? Yani işte e, seksen e, ihtilalinden sonra işte ihtilali yapan e, kişi e, örümcek kafalılar olarak tarif etti ya bir kesimi. E, siz de bunun e, önüne, önünde gidenlerinden, onları bizzat destekleyen, önlerine rol model koyan, onların hikayesini anlatan birisi olarak hiç e, çekinme, korku gibi bir duygu olduğunuz oldu mu içinizde? Yani ben böyle çıkıyorum ama ma, bildiğimiz kadarıyla polemiğe girmeyi çok sevmeyen, e, yazdıklarınızla kendinizi ifade etmek isteyen birisi olarak beni bir yere çeker bu dediğiniz oldu mu hiç? Yani bir şeyin içine giriyorum ama ben nasıl bir şey bu?
Korkusu olanların ideali olmaz. İdeali olan insanlar kendi adımlarını korkusuz atarlar. Ben yazı, yazdıklarımda, yazdığım zamanlarda evet gerici dediler, ondan sonra çağ dışı dediler. E, fakat benim gördüğüm de çağın tam doruğunda bir görüştür. Benim benimsediğim görüş çağın doruğunda bir görüştür. Galileo'yu idam etmeye kalkmışlardı. Ama Kur'an dünya dönüyor demişti. Kur'an'a bakmıyorlardı. Kur'an dünya dönüyor demişti.
Atom da dönüyor demiş, e, diyor.
Evet, çünkü, çünkü <clears throat> ne diyor?
Her şey dönüyor.
Akar gider diyor Kur'an. Kendi etrafında, kendi yörüngesinde akar gider. Ne demektir bu? Dünya dönüyor demektir. E, suyun kaldırma kuvvetini falancı buldu. Hayır, Nuh peygamberin gemisi buldu. Yani şimdi bunlar gündeme getirilmiyor. Çünkü dini aksamları bilmeyenler ondan sonra Batı e, düşüncesine göre e, edebiyat yapanlar tabii ki bana e, gerçeği düşünenlere, Galileo idam etme kararı alanlar gibi e, düşünceler de gerici diyeceklerdi, yobaz diyeceklerdi, çağ dışı diyeceklerdi ki dediler. Ama bu ülkede maneviyata ve ahlakın Dirilmesine susamış insanlar vardı. Onlar el üstünde tutmaya başladıkları zaman cesaretimiz çoğalır. Ki öyle tuttular. Şimdi yirmi beş milyonluk bir e, ülkeyi düşünün. Yılda altmış bin, elli bin, altmış bin satıyor bir kitabınız. O seviyeye ulaşan yazar çok ender. Diğer kesimde. Ben çağdaşım diyenlerin içinde o seviyeye ulaşan yazar yok. Cephe aldı, cephe almaları kesin. Seni karşılarına alacaklar. Ancak şunu söyleyeyim, ben e, e, maneviyatı asıl alırken, malzeme olarak maneviyat ve ahlakı kullanırken hiç kimseyi yermedim. Kimseyle kavgam yoktu. Ben gerçekleri yazıyordum. İnsanlarla kavgam yoktu. Onu okuyup benimseyenler o yola düşebilirler düşüncesi vardı bende ki ben o yönde çok mektuplar aldım. Yani her görüş benim görüşüm doğrudur ve akıl her şeyin üstündedir diyenler aklı ilah edinmiş insanlardır. Aklı, Kur'an aklı ilah edinmeyin e, tepkisinde bulunur. E, mümin insanlara biz Kur'an'ı kaynak alarak, hadisleri kaynak alarak, ahlakı, meseleleri kaynak alarak yazdığımız için kimse gocunmadı. Kimse, herkes o ateistlerin çocuklar, ateist anneler, babalar bile bundan zarar gelmez bu kitapları okuyun dediklerini ben çok duydum. Çünkü onlar yozlaştırmıyorlardı e, yetişecek nesilleri, o kitaplar yozlaştırmıyordu. Diğer kitaplarda e, onu başka yönlere çekebilecek, içkiye, sigaraya, ondan sonra çeke, çekecek, uyuşturucuya çekecek yönler vardı.
Kötü alışkanlık.
Hatta e, ahlaki mefhumları hiçe saydıracak durumlar vardı kızlar ve erkekler için. Biz bir nesil yetiştirmek istiyorduk. E, yani bir neslin yetişmesini istiyorduk. Ki o nesil çok şükür yetişti. Bizi tutanlar oldu, etrafımızda olanlar oldu. Küfredenlerin e, karşısında bizi dua ile ananlar oldu. Biz de onlar yüceltti.
Allah'a şükür. Ee, bu manevi arayış döneminiz etkili oldu mu yani? Ben şimdi ben böyle bir hayatı bilmiyorum. Bilmediğim için çok geç manevi hayata yöneldim. Birilerinin anlatması lazım bunu. Bir manevi hayat, bir rol model, bir karakter böyle yaşanması gerekiyor ya da böyle de yaşanılabilir diye bir alternatif sunmak e, etkili oldu mu yanınızda?
Bir yola çıktığınız zaman o yolun nasıl yüründüğünü bilmeniz lazım. Şimdi din, dini meseleleri, dini ıstılahları çok iyi bilen abilerimiz vardı. Ben onların yanına sokulmakta, onlarla sohbet etmekte e, zaman geçirdim. Ve dini o şekilde öğrendim. E, Kur'an meallerini, tefsirleri aldım. Onları okudum. Bu yol nasıl yürünür oradan öğrendim. Kaynağım vardı.
Ona göre kendimi, kendimi ayarladığım için zorluk çekmedim.
Burada e, bir yere daha girmek istiyorum. E, İslam, İslami olmayan çevrelerden tepki almanız gayet normal. İslami çevrelerden tepki aldınız mı? Yani romana çıkışınızdan başlayarak bu, bu tepkiler oldu mu? Yani ya da olumsuz bir takım yaklaşımlar oldu mu? Olumlu yaklaşımlar oldu mu?
Çok oldu.
Ne tür yaklaşımlar?
Yazarlar Birliği'ni kurmuştuk. Toplantılar yapıyorduk. Her yeni çıkan kitap eleştiriliyordu. Benim bizzat kitabını e, yayın evi bulup bastırdığım arkadaşlar ve bizzat edebiyatı anlattığım arkadaşlar beni o toplantıda tenkit ettiler. Şaşırıp kalmıştım. Onların içerisinde Galip Erdem abi vardı. Ülkü, ülkücülerin içerisinde. Ondan sonra Emine Işınsu vardı, romancıydı. Ondan sonra ve onun eşi vardı, profesör. Şimdi beni arkadaşlarım, çok adlarını söylemeyeceğim. Adı çok önde olan, o üyemiz olan arkadaşlar beni tenkit, acımasızca tenkit ederlerken Sitem romanıydı önümüzdeki roman. Emine Işınsu, Galip Erdem ve Emine Işınsu'nun e, kocası orada bir giriş yaptılar. Dediler ki e, ender yetişen bir insan var karşınızda. Hayal gücü çok kuvvetli, üslubu çok tatlı ve e, yazdığını okutabilen bir yazar var. Bu kadar acımasız olmayın. Ben e, bizzat e, Işınsu'nun kocası, ben bu kardeşimizi yarının en büyüklerinden görüyorum. O şekilde e, değerlendirenler de oldu. Mesela Çiftçi Güzeli ilk yazdığı gazetede kitaplar çıktı, sekiz tane eserim olmuştu. Şöyle bir yazısı vardı. Mehmet Akif'in müstakilliği gibi hiçbir cemaate mensup olmadan, hiçbir yerin insanı olmadan müstakil bir yazardır. Ahmed Günbay YILDIZ diye bir yazısı vardı. Daha ondan sonra arkadaşlar çok tenkit etmişlerdi o yazıda. Wall Street Journal benimle röportaj için gelmişti. Üç Hristiyan, üç Yahudi vardı, hiç unutmam. Bir tanesi zenciydi, kadın. Ben hayat hikayemi anlattığım zaman ağlamıştı. Sırf zenciler böyle kötü bir hayat yaşıyor, zor hayat yaşıyor. Siz de bizden farksız mısınız dedi. Aktüel dergisinde şöyle bir yazı vardı.
Sabancı bütün e, servetini harcasa e, Wall Street Journal'ın birinci sayfasından e, haber olarak verilmez. Yazıları görünce o Yazarlar Birliği'nin kurucularından bir arkadaş, ya bugüne kadar hiç inanmadığım bir Ahmet Günbay çıktı karşıma. Hakikaten biz acımasızca seni eleştirmişiz. Şu ana kadar e, Wall Street Journal'ın birinci sayfasından haber olarak verilen ve röportaj yazılan bir yazarımız yok. İkinci haftası, onun ikinci haftası De Spiker üç sayfalık bir yazıyla, dergiyle karşımıza çıkmıştı. Bu defa herkes şaşırmıştı yani, herkes şaşırmıştı. Ve onun arkasından Le Monde gazetesinin bir sayfayla Ahmet Günbay yazısını çıkarışı bir Ahmet Günbay'ın Türkiye'nin sınırları içinde değil, Türk sınırları dışında da artık tanındığını ve o küçük Ahmet Günbay'ın ben dünyaya sesleneceğim sözünün aşikar olduğu ortaya çıkmıştı.
Şimdi bu anlatınızdan iki soru çıkartacağım. Birincisi tespit. İsminiz hiçbir cemaatle, söylediğiniz gibi aynı Mehmet Akif'te olduğu gibi e, hiçbir cemaatle, bir toplulukla, herhangi bir dar çevreyle birlikte anılmıyor. İslami yazar. Yani sizin tanımlamanız bu. Ee, şeyde diğer sorularımıza geçtiğimizde de işte hidayet romancısı, işte İslami arabesk gibi yalnızca İslami e, kavramı içerisinde gösteriliyorsunuz, İslami. E, bu sizin bir hayat tarzınız mı? Yani bir yere bağlı olmamak, yalnız ya da geniş bir çevre. E, bunu özellikle mi yapıyorsunuz? İslami, yalnızca İslami olarak.
Var, bir tarikata bağlılığım var. Ben tarikat-ı Muhammediye'ye bağlıyım.
Evet.
Onun dışında bütün Müslümanları severim. Sen şu cemaattesin ayrılığı yoktur, farklılığı yoktur bende. Her Müslümanı severim. Müslümanca yaşayanları severim daha doğrusu.
Müslümanlar kardeştir kavramının içerisinde.
Kardeştir tabii. O yüzden hiçbir cemaatle göbek bağım olmadı. Ama hiçbir e, cemaati de cemaate de sırtımı dönüşüm olmadı.
Dışlamanız.
Onları kardeş bildim. Ben müstakil bir e, düşünceye sahiptim.
İslami dairede kalan herkes için aynı tanımlamayı yapıyorsunuz.
Herkes için aynı. Benim kaynağım belliydi. Beslendiğim kaynak da belliydi. Onun için bir farklılık yoktu diğerlerinin arasında.
Buna özellikle de dikkat ediyor musunuz? Yani İslami kavramlar üzerine, cemaatsel ya da dar çevre üzerine değil de İslami kavramlar üzerine hikayelerinizi mi oluşturuyorsunuz?
Üstüne basa basa. Ben çizgimi hiç değiştirmedim.
Evet.
Gidinceye kadar da, ahirete, ahirete gidinceye kadar da, göçünceye kadar da değiştirmedim. Benim bir idealim vardı. Ben o ideal çizgisinin üzerinden yürüdüm. Ben yetişecek nesillerin ahlak ve maneviyatının üst seviyede olmasını hayal ediyorum. O şekilde bir ülke kurtulur. Bunun dışında her yola, her, her kötülüğe başvuran, her ahlaksızlığın içinden çıkan bir nesille idealinizi yürütemezsiniz. Bir ülke yükselecekse ahlak ve maneviyatla yükselir. O kanaatı taşıdığım için o çizgiyi hiç değiştirmedim, değiştirmem.